Evet arkadaşlar, hobidaşlar merhaba. Şubat'ın ilk haftası. Hava çok güzel. Tam tişörtlük bir hava oldu Marmaris'te. Soğuklar ve fırtınalardan sonra. Biz de fırsatı hemen değerlendirdik. Nazan Usta'yla hemen balığa çıktık. Tekneden av yapıyoruz. Bakalım inşallah güzel bir şeyler yakalarız. Sizlerle paylaşma şansımız olur. Bize rastgele, size şimdiden keyifli seyirler. Usta,
Rastgele usta.
alır mıyız balık bugün usta?
Alırız inşallah.
İnşallah.
<laughs>
Sağ ol usta. Hadi görüşürüz rastgele. Hadi bakalım.
Benim adım Ebru, biraz gerçek biraz. Yalanını sevsinler, cansız dönmüyor. Yanında yarısı, yoktan sevdan yazık.
Ne güzel şarkılar yapmış adamlar zamanında, değil mi? Şarkıların hepsi yapılmış zamanında. Artık doğru düzgün şarkı maalesef yok. Üzücü.
Göğün altında söylenmedik söz kalmadı Yılmaz. Hala çok güzel şarkılar yapıyor Hüsnü Arkan'ın bu da.
Kim var?
Ezginin Günlüğü. İşte bu şarkıyı yapan Hüsnü Arkan.
Ha, onu diyorsun. Yapanlar var dedim, anladım da.
Hala da güzel şarkılar yapıyor yani abi.
Yeni nesilden birkaç tane genç var. Çok güzel. Bunlardan bir tanesi de Asım Cam Gündüz'ün oğlu.
Oo, o fena ya.
Çocuk ne güzel şarkılar yapıyor ya.
Çok uzun zamandır yapıyor o ve çok iyi müzik yapıyor.
Evet.
Biz onu çok severiz.
Bayılıyorum ben onu, dinliyorum biliyor musun?
Evet.
Bazen açıyorum çocuğu dinliyorum yani.
Dinlemesi bir çocuk o.
Nasıl efendi bir adam değil mi?
Çok.
Aldım.
Hadi canım.
Vallahi burada alamadım.
Hadi Yılmaz. Hadi aynı Yılmaz. Sen aldım dedim, ben buna abandım.
Vay vay vay.
Bana ne oluyor? Ben sanki sen al.
Hemen şurada vurdu biliyor musun?
Tasmayı ben attım yani.
Güzel balıktı.
Alacağız, alacağız.
Eğer şey değilse, laos değilse güzel balıktı. Küçük bir laos almadıysam eğer, hissedemeyeceğim kadar küçük. Ya da vuran balık küçük değilse güzel balıktı Nazan. Bak.
Sen usta, ben sana bir şey diyeyim mi?
Döndürmüş bak.
Öyle yaptığı için gidiyor zaten.
Döndürmüş.
Döndürüyor gidiyor Yılmaz. Büyük olunca yapabiliyor onu. Küçük balık onu yapamaz.
Yapamaz. Kurtarmış vallahi.
Onu da ne tarafa atıyorsun?
Attığım Fish Black Minnow arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Taile 160 No 5. Oo Nazan. Balık var Nazan.
Hadi ya.
Dur bakayım. Doğru görüyorsam. Aldım. Ah! Aldım.
Alayım mı kepçeyi?
Dur. Daha kepçelik bir durum yok. Sen onu çek Nazan hızlıca.
Çek, çek. Dışarıda bekliyorum. Of, çok güzel, çok güzel.
Kepçeyi hazırla. Kepçeyi hazırlar mısın?
Kepçe dolanmış.
Hadi Nazan.
Kaldır.
Şöyle gidelim. Öbür taraftan, öbür taraftan. Heh, eyvallah usta. Tamam. Bırak öyle. Bırak öyle. Bırak öyle. Bırak öyle.
Çıkarmayın.
Ben alırım, ben alırım. Sen bırak.
Şeye dolanmasın ya, aldım işte.
Eyvallah.
Al.
Eyvallah. Evet arkadaşlar. Sen at hemen Nazan, akya var demek ki. İnçiko'yla bir tane akya aldım. Bottom ship. Shimano Bottom Ship 130-160 gram olması gerekiyor. Bu balık tabii ki küçük. Hemen ona suya iade edeceğiz arkadaşlar. Küçük bir akya. Palazı. Dur, dur oğlum, dur. Evet. Hadi bakalım.
Biraz hızlı şey istiyor Nazan.
Evet, hak etmişsin.
Teşekkür ederim ustacığım.
Rica ederim.
<laughs> Bir an panikledim kaçacak diye balık.
Zevkli.
Oo, tonla balık var be. 10 metrede balık var, 20 metrede balık var. Aldı, vuruş aldım. Hızlandır, hızlandır. Bak. Nazan şey yapman lazım. Yani silikon değil burada.
Silikon.
Sen bilirsin. Bak akya var çünkü.
Yok yok, ucundaki silikon.
Ama akya var yani burada. Bak vuruş geldi yani. Yukarıda bayağı.
Tamam.
Ve hızlı aksiyonda alıyorsun vuruşu bak. Bak buldu, aldım.
Büyük.
Bıraktı. Bıraktı, bayağı yukarıda düştü.
Ay.
Vuruş aldın.
Evet.
Aldım. Balık inerken almış.
Yılmaz. O bana gelecekti sana.
Sen devam et, devam et.
Hadi ya.
Devam et, devam et.
Küçük.
He?
Küçük.
Bu küçük.
İyi.
Yok değil. Nazan. Kepçe lazım olacak. Geldi zaten balık da.
Geldi geldi. Aynı boyda sanki Yılmaz.
Evet.
Sen yapma da ben alayım. Ha?
Heh. Tamam, bırak sen onu bana şimdi. Sen at direkt.
Çıktı bu bak şeyden. Cidden çıktı.
Çıksın, çıksın tamam. Sen şöyle bırak onu bana.
Bana vurdu almadı Yılmaz.
Tamam, devam et sen. Hızlı bir şekilde. Zaten şimdi kepçeyi ben uzatacağım.
Bana vurdu sana geldi.
Gruplar.
Ha, haksızlık ama.
Ama bak bak görüyorum tonlarca var. Gruplar. Sen devam et.
Evet. Arkadaşlar bir tane daha küçük akya aldık. Bunu da doğru iade ediyoruz.
İade ediyor.
<laughs> Süper. Bu inerken kendi atlamış almış. Baktım ki bir an baktım şey yok.
Var bir şey. <laughs>
Söyleyiver. Gitmiyor yani. İnmiyor aşağı doğru. Allah Allah dedim dur.
Ha.
O anda aklıma geldi. Dur dedim boşuna alayım. Alınca baktım balık var ucunda. İnerken düşerken pat almış.
Ya ben alırım, ne olacak arkadaş?
Arkadaşlar Jig'i göstereyim. Shimano Bottom Ship. Glow rengi. 160 gram diye hatırlıyorum. 130 da olabilir. Ama büyük ihtimalle 160. Çünkü tam <laughs> gramajın olduğu yer silinmiş. 160 diye hatırlıyorum.
Ah.
Aldın mı? Hadi maşallah hadi. Hadi Nazan çok güzel. Güzel bir olsun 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 olsun.
Çok büyük değil.
Nazan aldı arkadaşlar. O büyüktür, o büyüktür. Çek. Bravo Nazan. Ne var? Fish silikon mu var?
Evet.
Laos.
Kepçe ustacığı.
Sen bir çıkar balığı da alırız. Daha o balık çıksın. Zaten kepçe işi kolay. Sen merak etme. Harika. Hadi bakalım usta. Bravo.
Küçük ya.
Olsun olsun olsun. Bir bakalım. Çok da küçük olduğunu düşünmüyorum ben onun.
Yok ya, Laos değil.
Saçlı olmasın. Kafa atıyor mu?
Oo, kırmızı.
Kırmızı. Oo çok güzel bir saçlı. Hadi bakalım. Harikasın usta.
<laughs>
Oba.
Yaşasın.
Ya. Çak.
Çok güzeldi be.
Dur. Dur.
Bu ne heyecan arkadaş.
Şöyle bir gösterelim balığı.
Kuyruğunu kulağını götürmüş.
Götürsün, önemli değil.
Of. <laughs> Sen dedin ama alacaksın diye.
Şöyle bir tut bakalım.
Ay ellerim de titriyor ha. <laughs> Yeni gün başlı.
Evet arkadaşlar, bugünkü avımızı burada sonlandırıyoruz. Nasibimiz bu kadarmış. Nazan Ustam'la bugün ava çıktık. Saat 5-6 civarı oldu. Artık yavaş yavaş toparlanıyoruz ve avımızı sonlandırıp gideceğiz. Ustacığım çok teşekkür ederim. Bugün benimle beraber ava çıktığın için.
Musta büyük bir keyifti. Ben teşekkür ederim. Harika bir gündü.
Herkese rastgele diliyoruz.
Evet, bol keyifli, bol trofeli avlar diliyoruz.
En kısa zamanda, en kısa demeyelim, fırsatını buldukları her zaman hemen kendilerini denize atsınlar.
Evet, aynen. Daha güzel bir şey yok.
Deniz kenarına atsınlar, balığa gitsinler değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Evet, özellikle bu Covid zamanında yapılacak en güzel şey bol bol balığa gitmek, doğaya çıkmak.
Kesinlikle. Evet.
Arkadaşlar kanalıma üye değilseniz kanalıma üye olmayı, bildirimleri açmayı, beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve aklınızda bir şey varsa bu video ile ilgili veya diğer videolarla ilgili lütfen yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle ve balıkla kalın, herkese rastgele. Görüşmek üzere.
Rastgele.
Hadi gidelim usta.